Hoş geldiniz. Şimdi size bileklik yapımını öğreteceğim. İlk önce buraya çapraz bir şekilde herhangi bir renk olabilir. Ben karışamam. Ben sonra üstüne sarı ekleyeceğim. Düz bir şekilde ekleyeceğiz. Görüntü gitti pardon. Düz bir şekilde ekleyeceğiz. Onun üstüne de düz bir şekilde ekleyeceğiz. Ondan sonra bunu alacağız. En alttakine dur göstereyim. En alttakini yukarıya doğru bırakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra öbür taraftakini de alıyoruz. Şuraya bırakıyoruz. İkili oluyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra bunu böyle biraz aşağı ittiriyoruz. Ondan sonra üstüne bir bileklik daha ekliyoruz. Düz. Sadece en alttaki çapraz olacak. En alttakini üste bırakıyoruz. Öbür taraftakini de en üste bırakıyoruz. Yine yavaş yavaş biraz aşağı itiyoruz. Ondan sonra üstüne bir tane daha koyuyoruz. Böyle böyle gidiyor işte. Bilekliğiniz böyle böyle gördüğünüz gibi büyüyecek. Aynı şunlar gibi olacak. Aynı şunun gibi olacaktı. Şöyle güzel bir şey olacak. Şöyle şu tür bağlamasını ben de bilmiyorum. Annem bağlıyor. İyi günler.